Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere E-Devlet üzerinden pandemi sosyal destek programına başvuru nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu 3. faz, 1 ve 2. faz tamamlandı. Şimdi 3. faza geçtiler. Biz 1. fazda başvuru yapmıştık. Herhalde yetişmedi ama 2. fazdan yararlandık ve 1000 TL yardım çıktı, elimize ulaştı. Peki bunu nasıl yapacağız? Hemen size göstereyim. İnternet tarayıcımızdan Türkiye Gov.tr veya E-Devlet, Google'a E-Devlet yazarsanız direkt zaten buraya yönlendirecek size. Buraya girdikten sonra E-Devlet şifremizi ve TC kimlik numaramızı ve şifremize giriş yapıyoruz. Eğer şifreniz yoksa PTT'den alabilirsiniz. Buradan girişimizi sağlayalım. Bu şekilde giriş yaptığı zaman açılan pencerede ikinci bir pencere daha açılıyor ve sağ altta hizmete git şeklinde bir buton var. Ona tıkladığınız zaman direkt sizi zaten otomatik oraya yönlendiriyor. Ama orası açılmazsa bu arama kısmına sadece pandemi yazdığınız zaman bu çıkan başlığa tıklıyoruz ve bizi sayfaya yönlendiriyor, başvuru sayfasına. Burada zaten bütün bilgilerimiz yazıyor. Hepsini eksiksiz bir şekilde tam yazmanız gerekiyor. TC kimlik numaranızı, adınız, soyadınız hepsi zaten otomatik, bunların hepsi çıkıyor. Onun dışında ekstra olarak ikinci telefon numarası istiyor sizden. Onu yazmanız gerekiyor. E-posta yazmanız gerekiyor ve aşağıda çıkan soruları cevaplamanız gerekiyor. Onun haricinde burada yazdığı gibi kendiniz hariç hanenizde kalan her kişi için aşağıdaki kimlik bilgilerini girip ekle düğmesine tıklayınız. Hanenizde sizden başka kalan kişi yoksa bu alanda kayıt eklemeden devam ediniz. Yani hanede sizden haricinde başka birileri varsa onların da TC kimlik numaralarını, adlarını, soyadlarını komple hepsini yazmanız gerekiyor. Eğer çalışıyorlarsa ya da çalışmıyorlarsa onların bilgilerini eksiksiz bir şekilde yapmanız gerekiyor. Bir de şöyle bir şey var.
Şunu da unutmayalım arkadaşlar. Her gün başvuru yapamıyorsunuz. TC kimlik numaranızın son rakamlarına göre günlere ayırmışlar. İşte 0 olanlar pazartesi günü, 2 olanlar salı günü yapıyorlar. 4 olan çarşamba, 6 olan perşembe ve 8 olan da cuma günü başvuru yapabiliyor. Ama şöyle bir şey de var. Cumartesi, pazar, hafta sonu bütün herkes başvurusunu yapabiliyor. Şimdi bu başvuruyu yaptıktan sonra bir de şöyle bir sorumuz var. E-Devlet dışında herhangi bir şekilde başvuru olacak mı? Yani yapılabilecek mi? Bunu da hanenin içinde E-Devlet şifresi olan birisi varsa onu o şekilde hallediyorlar. Ama hanenin içinde internet ve E-Devlet şifresi olmayan kişi de burada yazdığı gibi il ve ilçelerde sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıfları aracılığıyla sistemden faydalanabilirler. Yani yapacağınız çok basit. Bu kadar basit arkadaşlar. Bütün çıkan soruları eksik formu, yani başvuruyu eksiksiz bir şekilde tamamladıktan sonra, yazdıktan sonra başvuruyu gönderiyorsunuz. Bunun cevabı belki bir hafta sonra gelir. Belki 2 hafta sonra gelir. Süreci tam olarak bilemiyoruz. Belli olmuyor yani. Ama eğer onaylanırsa PTT'den bir kişi kapınıza kadar geliyor ve başvuruyu yapan kişinin TC kimlik numarası, yani kimliğini istedikten sonra 1000 TL'yi teslim ediyor. Yani biz bu şekilde teslim aldık. Bu şekilde başvurumuzu yapmıştık. Kabul oldu. PTT'den bir arkadaş geldi ve para ödemesini yaptı. Siz de yapabilirsiniz. Bunu herkes yapabilir. Denemenizde fayda var. Arkadaşlar umarım faydalı olmuşumdur. Arkadaşlar umarım faydalı olmuşumdur. Eğer faydalı olduysam kanala abone olup ve videoda like atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.